Evet.
Bizim eve gidecek mi şimdi bugün?
He düşüye gider.
Bugün mü gider? O gün anahtarı o anahtarı bırakacak ya o zaman gider.
He?
Ama sana sen söyle.
Zaten bizde kalacak.
Hayır ya bizde niye kalıyor?
Hediye kalacağım bence.
He.
Tamam sor- şimdi arar sorarım onu. Hadi afiyet olsun.
Ha dedi taksiye koyacağım ha.
Sonuçta anahtarı eve bırakması lazım.
Ha. Hediye tak.
Evet kahvaltımızı yaptık. Ha, biraz etrafı toparlama. Berfu Hanım'la ilgilen. Şimdi bir kahve. Ne oldu anneciğim? Oy oy.
Bize teyzelerin kapısını böyle seri.
Fark etmez.
Böyle seri.
Hı hı.
Serin mi? Al istediğin.
He?
Hangisini alalım?
Gidelim mi?
Fark etmez ama Ee, Berfu, Berfuş'u uyuttum.
Sen kendine hangisini yaptın?
Kiracımız var Seyran. Oraya bıraktım klimalı evleri. Bir kahve yaptım çünkü halalarım geldi İzmir'den. Ee, babamın teyzeli, teyzesi vefat etmişti. Allah rahmet eylesin. Şimdi halalarım da buraya gelmişler taziye için falan. İzmir yani Diyarbakır'da vefat etti ama aile, e, çocukların çoğu burada. O yüzden buraya geldiler. Şimdi bize burada ben de bir kahve yaptım. Berfuş'u uyuttum. Ramazan da denize gitti. Gitti bir serinle. Bayağı bir kötü oldu çünkü sıcaktan klima da arızalı olunca. Şimdi onu götüreceğim. Hadi bakalım. Değmeyin keyfimize. Penguenimize. Minik penguen. Menüde pilav ve şöyle annem yaptı sağ olsun. Ben bebekle ilgilenmekten pek bir şey yapamıyorum. Tavuk var. Bir de ayran yaptık. Hadi bakalım afiyet olsun diyelim.
Sen sen de Yalnız tuz lazım.
Hadi kahvaltımız hazır. Kızımız tabii ki de kahvaltı yapmamıza izin vermiyor.
Al yap bunu.
Ramazan şu, şurada. İstersen doldur.
Ne?
Hmm.
Sultan bıçak.
Tamam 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 tamam.
Tamam geleceğim ben seni alacağım.
Ben o zaman hızlı yiyeyim.
Alır
Yo, dur. Mini mini berfu, mini mini berfu, berfu kuş, berfu kuş. Mini mini berfu, mini mini berfu, berfu kuş, berfu kuş. Annesinin balı, annesinin böceği, berfu kuş, berfu kuş. Mini mini berfu, mini mini berfu, berfu kuş, berfu kuş. Şş, uyuyoruz hadi bakalım. Patates oturtma yapıyorum. Kızım da uyandı.
Babam da Kemal Paşa yaptı. Kızım Berfu uyandı babası. Babası.
Tavana gitti. Bir daha tavan. Bir daha tavan ertesi günler. Ha işte tekrardan düştü 320'lere. Sonra tekrardan çıktı 500 milyarlara. 500 milyara çıktı. Arkadaşım
Yemeğimiz hazır. Yemeğimiz acı oldu bence.
Hadi.
Pilavımız da hazır. Hadi bakalım. Bırak hazırlayalım şunu annemle.
Ay.
Hadi afiyet olsun. Sanki bu benim mi?
Hava geldi. Çok iyi.
Ama yazman düştü.
Bin. Berfin.
Berfin mi?
Tamam neyse.
Abi Berfu
Ay.
Neyse.
ya nene.
Fark etmez.
Nene Berfu, Berfin değil nene. Berfu.
Erine berfine.
Tamam Berfin Berfin. Tamam tamam de.
Nene Berfu ne?
Oy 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 oy.
Tamam de.
Keçi reşe keçi. Babi xoçiye, babi
Ne diyor?
Ne yaptı bu?
reşe.
Kime çekmiş diyor.
Wala em kejina. Em xuşikin babi reşe. Babi xoçiye.
Ha.
Aynen ya.
E ya ciya xwar ya baba xwar.
Babalara hala, babaya halaya tarafına çekmiş.
Hı.
Berfin.
Berfin.
Ay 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 gelme.
Sizin göbek adı Berfin olacak.
Ha.
Berfin. Berfu Berfin yazsaydı kimliğe.
Ebi on ba mala apê tewer ba mala birê tewer pîrik xweş.
Nenem geldi. Evet.
Ha.
Keçikê li vir nexweş keve.
Hmm.
Me tev.
Ne yaptın sen bensiz? Dedin mi teyzem nerede? Bak geldim.
Aa, teyze gelmiş.
Hı?
Berfuş'un teyzesi gelmiş.
Geldim. Seninle oyun oynamaya geldim.
Hadi.
Hı?
Günaydınlar. Evet, evimizden. Günaydınlar. Evet, böyle bir sessizlik içinde. Kuş sesleri, hayvan sesleri öyle güzel ki, öyle özlemişim ki anlatamam. Yani şu horozun sesi bile lüks geliyor gerçekten. Şimdi ineceğim ben aşağıya. Kahvaltı falan hazırlayacağız. Seda da geldi dün. İşte babam ve eşim onu uçakla e, şeyle arabayla aldılar. Uçakla gelmişti zaten. Şimdi Berfuş'u da aşağı indirdi Seda. Özlemiş teyzesi. <laughs> Ona sattım Berfuş'u. Bütün bakımını falan o yapıyor. Sağ olsun. Ben de şimdi ineceğim. Yine aşağıda görüşürüz zaten.
İçeride herhalde.
İçeride.
Dur getireyim.
Evet kahvaltımız hazır.
Dolapta mı ki?
Tezgahın üzerinde su çıkarmıştık buzluktan. Minnoşum da burada uyuyor. Güzel kızım. Evet. Hadi bakalım. Antalya günlüklerimiz başlasın. Baba sen ne yapıyorsun?
Hı?
Ne yapıyorsun?
Ben ne yapıyorum? Seda'nın valizini tamir etmeye çalışıyorum.
Yeni valizi kırılmış. Geçmiş olsun. Yazık. İlk defa kullanıyorsun değil mi Seda?
Aynen anlamadım. Nazara geldim ya. Bir tane arkadaş dedi tatile gidiyorsun çok mutlusun o yüzden kesin.
Hmm, bence de.
Seda en az baş bir şey sıkıştırdım ama teker biraz zor dönüyor.
Söylememek lazım.
Ama yine olmadı orada.
Ha.
Yine çıkıyor.
Yok baba o yine çıkar ya.
Yine çıkıyor.
Ben bir de onu kullanacağım. Allah.
Me- mekanizması mı bozulmuş?
Hı. Şu plastiği şey olmuştur bu.
Hmm.
İçinden
Yalama mı olmuş? Ne olmuş?
yalama olmuştur. Ondan dolayı tutmuyor.
Hmm.
Buydu herhalde de su bu bu.
Oldu.
Seda öyle götüremeyiz.
Verir miyim bunlardan yem varsa verin.
Ben hani ben onlar bayağı zaten.
Bayat var durmuş ya.
Bir şey olmaz akşama da yeriz.
Ah, değil mi? Bayat ya.
Hadi afiyet olsun. Bu benim yumurtamdı değil mi Ramazan?
Evet.
Ama bu, bu çata. Cimcime uyuyor.
Hmm, uyusun.
Gece de uyudu zaten.
Bir şey yok değil mi?
Yorulmuş çocuk. Sıcaktan mest olmuş.
Peçete de yok.
Var
Koy koy. Hı.
Koy koy koy.
Koyu çok koyu olur ya öyle.
Tamam.
Ramazan gel. Baba bu Süryani çöreği.
Hmm.
Mardin'den. Mardin'den aldık. Mardin'de var.
Evet.
Gerçi Diyarbakır'da da yapmaya başlamışlar. Ramazan sen nereye oturacaksın?
İş, iştah açar, sindirimi kolaylaştırır
Otururuz ya bir problem yok. Ben hemen hemen
Kahveni al.
Ramazan.
geliyorum.
Gaz gidericidir. Özellikle bu özelliği sebebiyle bebeklerde gaz gidericidir.
İşte bak onu söyledim bak.
Baba sen biraz oraya git bunu çekeyim ben buraya oturayım.
Hayır bir de yani sadece internetin dediğine ben bakmadım.
Aa!
Ben şey yapmadım.
Evet baba bismillahirrahmanirrahim.
Ya tamamen çocuklar üzerinde yani denendi yani şey yapıldı.
Aferin teyzoş. Yo yo.
Kahve.
Evet iç kahvesini çok koymuşum. Kahvesini çok koymuşum.
Neyse hepimizin ihtiyacı olan bir acılık.
Çok mu kötü?
Ne?
<laughs> Yok yok.
Yok yok.
Yumuşak ya normal. Ramazan'da Ramazan gel.
Ben çöreğim.
E e e.
Emdi ya bence de gazı var. Neyse bir dahaki emmerken verirsin bir şey.
Yok ya o kadar gaz olmuyor.
Valla aldım sabah geğirdi yine.
Hmm.
Ha.
Dana ayağı, dana ayağı mıydı bu? Dana kuyruğu pardon.
Galiba.
Kuyruğu kuyruğu.
Ay biraz döktüm.
Seda çok olmuş sanki tabaklara.
Evet de ço- e, tabak küçük biliyor musun?
Seda o tabakları yıkadın değil mi sen?
Tabak küçük evet.
Bunları yıkadın değil mi tabakları?
Evet Selda.
Tamam. Hadi ben götüreyim onları.
Sen götür. Baba ekmek var burada.
Hadi afiyet olsun.
Bu Ramazan'ınki o iki parça mı bir parça mı?
Tek parça o.
Onur Ramazan'ı.
Onu bana ver. O bana çok olacak çünkü zaten. Cacı olmayan. Ha. Aa buz bulmuşsunuz.
Tamam kızım. Tamam kızım. Tamam. Özür dilerim kızım. Bir daha yapmayacağım kızım. Tamam kızım bir daha yapmayacağım. İnan bir daha yapmayacağım.
Evet, evde temizlik yapıyoruz. Bir daha bulaşık yıkadık. Daha da bitmedi buralar. Buralar bitti çoğu ama daha işimiz bitmedi. Bir yandan da mola vereceğiz. Vereceğiz. Şuranın ışığını da değiştirdik. Şöyle bayağı aydınlık oldu. LED'de de problem vardı. Babam tamir etti. Buraları böyle toparlıyoruz. Şimdi çay içip dinleneceğiz artık. Sonrasını gösteririz neler yaptık Seda'yla. Çok yorulduk ama değecek. Hadi bakalım. Hangisi benim?
Aa, fark etmiyor. Berfu herhalde sesi gelir değil mi?
Gelir gelir. Hadi bakalım. Ha, var, dolaptaymış değil mi su? İyi bari.
Ben koymuş.
Anne tatlı yiyor musun? Çay versen ona.
Ben bir tane yiyeceğim ya. Al, Bayağıdır yemiyorum ya.
Kemal Paşa, Kemal Paşa. Babam yaptı bunu.
Babam mı yaptı?
Evet. Baba biraz tatlı mı olmuş?
Babam mı yaptı?
Normal canım. Evet. Normaldir kızım.
Bunu babam yaptı. Güzel olmuş.
Ya da yaz olduğu için insanı biraz şey yapıyor. Hı?
Hayır babam şerbetini mi yaptı sadece yoksa tatlıyı da mı yaptı?
Tatlı hazır. Yani hazır hazır o.
Ha onu diyorum işte.
Şerbetini yap.
Ha, güzel.
Günaydın. Kolay gelsin baba. Ne yapıyoruz bugün?
Sağ ol kızım. Bugün <laughs> evet tavada da yapacağız.
Tavada tost. Orada da.
Tost makinesinde de yapacağız.
Hadi. İkisini de deneyeceğiz.
İkisini de deneyeceğiz. Bakalım hangisi hoşunuza gider.
Tavadaki daha mı güzel olur?
Aynen öyle.
Bakalım. Oylayacağız.
Peki.
Hani ben şey demiştim bu tencere şeyde hmm, böyle tost makinesi oluyor ya yapıyorlar.
Ne?
Demir döküm.
Hı hı. Evet.
Sanayi tipi mi?
Hı hı. Ama tavada tavada içemedim.
Evet. Şimdi onu iki tarafını ekmeğini kızartıyorum.
Hı hı.
İki tarafını. Ondan sonra içine malzemeyi koyuyorum. Bir sağ bir sol.
Hadi bakalım. Öyle gösteririz. Sucuğu kızartmadın ama.
İşte ben hepsini bunları yağlayayım. Ondan sonra bunu ekmekle yağ işi bitsin. Ekmek bayağı yumuşadı.
Ha yağlıyorsun önce. Tabak vereyim mi bir tane bırakmaya?
Yani olsaydı olurdu.
Dur vereyim.
İçini yağlamıştım ben zaten bunu.
Bence ya.
Evet dur bir tane bir tane daha al alalım.
Ya bilmiyorum.
Hmm.
Evet şimdi içini yağladım evet.
İçini yağlamış mıydın sen?
İçini de yağladım.
Tereyağıyla mı?
Evet tereyağıyla. Şimdi sucuklarımızı kızartalım.
Sucuğu da orada mı kızartacaksın?
Evet burada kızartayım. Şimdi
Sucuklarımız kızaracak. Hmm, ne güzel ince ince dilimlemiş.
bunları çok fazla şey yapmıyoruz. Kurutmuyoruz.
Niye? Baba biraz biz kızarsa. Gerçi ince doğramışsın.
Aslında o şekilde yapıp biraz
İnce doğramışım ben bunu.
Aynen.
Hı hı.
şimdi de güzel oluyor. İçi böyle yumuşak oluyor, dışı kıtır oluyor ya baba öyle güzel oluyor.
Neyle de?
Tamam içi yumuşak dışı kıtır işte. Hoş.
Aynen öyle güzel oluyor.
Hı.
Bu arada benim tripodum nerede ya? Aa, tripodu da getirmiştim. Ramazan'a bir sorayım.
Şimdi bunda iki tane kurtarır mı bunu? Herhalde bunu kurtarır herhalde.
Hmm.
Evet.
Aç, ısınıyor değil mi?
Hı hı. Şimdi buradan kızaranların şey peynirle beraber bunları koyacağız arasına. Önce bir ekmeklerin içi biraz kızarsın.
Hı hı.
Daha sucuklarımız daha var. Bolcana koyacağız.
Hı. Bu arada, bu, bu arada bugünün yemeğine karar vermedik. Ona karar vermemiz lazım.
Aa, siz bilirsiniz ne isterseniz.
Izgara mı yapacağız demiştik sanki. Aa ızgara yapalım dedik.
Neyse sen bilirsin. Hiç fark etmez.
Babam da destek atıyor sağ olsun. Hı?
E, o zaman bir tane şey çıkarın. Ben tavuk kelebek ayarlamıştım.
Kelebek miydi o?
Evet tavuk kelebek.
Kanat yok mu? Hep ke- kelebek mi var?
Hepsi kelebek onların. Ben hepsini şey yapmışım, soslamışım.
Hmm. Kelebek pek aram yok ama neyse.
Ne?
Kelebekle bir aram yok.
Yok mu?
Kelebek bana lezzetli gelmiyor.
Tam tersine kelebek yağlı olduğu için daha lezzetli ve daha güzel. Herkes onu tercih ediyor.
Neyse. Neyse bakalım belki bu sefer barışırız.
İnşallah. Onu da sosladım hepsini hiçbir şey atmaya gerek yok. Direkt olarak ızgara.
Hmm. Evet. Bir tane tostu bir yumurtalı yapacağız.
Evet. Şimdi şunu bir şeye alayım.
Evet, yumurtamız da pişti.
Tencerede yaptığım zaman daha yumuşak olur. Tavada yaptığım zaman.
Hmm, bu da kuruyor evet. Tavada daha yumuşak.
Evet. Aynen öyle.
E, Masada
Hmm, biz de böyle yapalım evde.
Bunda daha şey olur.
Sos, sos.
şey e, neydi şunu koyup şunu da keselim.
Yumuşak olur yani. Ne kızım?
Kesmeyeceğiz. Kesecek miyiz?
Kesmeyecek miyiz? Ha kişi
Aynen.
Ha.
Kişi başı olsun.
başı mı baba? E tamam.
Evet.
Bir tane şeye koyalım herkesin bir tabağına bırakırız. Peçete var zaten.
Ama hepsini yaptın değil mi ekmeğin baba? Üç ekmeği de yaptık.
Hepsini yaptım.
Beş tane mi oldu?
Alt, alt tane oldu herhalde ya.
Tamam tamam.
Ha iyi tamam fazla az.
Altı tamam.
İki, dört, altı tane evet.
Tamam.
Tamam iyi.
Altı tane.
Ben de tabak alsaydım.
Taneyi keselim.
Bak buradaki şey oluyor. Bu makinedeki kuruyor.
Bakayım annem ne yapıyor?
Şunu fişini çekin.
Hmm. Çek baba tamam. Tamam. Tereyağını da bol kullan.
Ama o da işin sırrı.
Evet tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. O şimdi yumuşak tabii.
Şimdi yağ kullanmazsan zaten kuru gelir.
Kupkuru olur. Aynen öyle.
Kupkuru gelir.
Hı. Biraz az olduğu gibi.
Altı olmuş buralar.
Sinekler bak orada hep yiyeceklerin üstünde geziyoruz.
Evet çayları bırakalım bakalım. Ramazan buraya gelsin. Haydi gelin. Berfuş. Berfukuş. Minnoş. Baba iki tane tostu keselim. Minnoş kız. Aniş.
Hı, güzel kesildi. Şunu da şöyle.
<laughs>
Hı? Eşit olsun bir şey olmaz.
Bence tavada tost makinesi daha güzel oluyor. Böyle şey yaparsan.
Bileydik.
Böyle.
Su doldurun.
Aa, Berfukuş. Teşekkürler.
Anne onun kafası yan olmuş onu düzel.
O kendini kaydırmış. Hadi afiyet olsun. Bu şimdi hangisi? Tavada yaptın mı?
Tavada valla karıştı ya.
Karıştı birbirine.
Evet.
Tavada olanı mı versene yumuşak olsun.
Sanki evet bu.
Hangi yumuşak?
Bence bu daha mı yumuşak?
Tamam tamam.
Onu bana ver. Bu daha yumuşak. Anne sana bunu vereyim.
Kal sen burada. Seni sonra alacağız biz tamam mı?
Dur.
Al onu.
Tamam mı?
Tamam ben bunu almayayım. Aa, bunu tekrar açayım.
Bir şey lazım mı?
Tamam. Yo yo otur kızım otur.
Hadi afiyet olsun. Kuş kuş kuş.
Evet yine bir mangal serüveni.
Zeytin ağacımız ne kadar büyümüş. Annem her yıl bize getiriyor. Babam da burada mangal yakıyor.
Ben çekmiştim ki.
Evet Ramazan. Evet bir mangal zaman daha. Dedik Ramazan gitmeden bir mangal yapalım. Onun vesilesiyle. Babam sağ olsun zaten halinde yapıyor bize ama öyle güzel oluyor.
Evet. Evet şu anda biberlerden başladık.
Aynen öyle. Burada malzemelerimiz soğan da var. Ben bir sürü getirdim seviyorum.
Ya şeyi kesmedim ben değil mi?
Ne baba?
Kokoreçi kesmedim ben. Ben gideyim kokoreçi keseyim.
Aa evet. Tamam baba.
Ne baba kokoreç mi?
Bu kokoreç evet. Bu hazırlanmış daha önceden.
Hmm.
Şişte pişmiş. Şimdi bunu kaç parça?
Isıtacağız mı?
Bunu şimdi şey yapacağız. Izgarada pişireceğiz. 2, 4, 6 parça çıktı bunda.
Hmm.
O da yeter zaten. Bu tavukları da ayıralım buradan.
Bunlar kelebek. Bunu bunu ben hazırlamışım hepsini.
Hı hı.
Tavuk sırtından çıkardım hepsini.
Pişerken tekrar bakarız.
Şimdi böyle yaparsa bu daha rahat çözülür.
Hmm. Ne?
Şey olur. Daha çabuk çözülür.
Ben ben gideyim üstümü değiştireyim. Mahvetti kız.
Hı hı.
Hadi bay. Kolay gelsin.
Tamam. Şey mi yapacağım?
Hı?
Video mu çekiyor?
Hı hı. Sağlam mı sende?
Nasıl?
Burası sağlam mı dedim. Oturayım. Ay günlerdir evdeyim. İlk defa bahçeye çıkıyorum yahu. Başım ağrıyordu bir kahve yaptım. Ramazan da markete gitti. Berfu uyuyor. Annem dinleniyor. Seda biberleri soyuyor. Biberler acı mı Seda?
Acı var, tatlı var.
Hmm.
Acısını biz yeriz.
Hı hı.
Acı olanları böyle. Yemeği bile zehir etmeyiz.
Ne yapalım dedim
Doğrayalım mı böyle mi koyalım sofraya?
Bence böyle bırakalım ya. Çünkü patlıcanımız yok ya.
Tamam. Tamam.
Patlıcan olunca güzel oluyordu bu salata. Bence soğan bu şey.
Bir de acı olursa diye dedim.
Aynen acı da olabilir. Bunlar kapyalar acı olmaz bence de.
Kapya bir şey olmaz da diğeri en azından kalırsa sonra yenilebilir fazla ya biraz.
Evet aynen dediğin gibi.
Karıştırmayalım. Tamam orada tabaklara koyalım.
Koleçler de enfes gözüküyor ha. Allah. Kendi el sarmamız.
Aynen. <laughs> Ramazan sardı.
Evet soframız hazır. Hazırladık. Böyle soğan, biber, annemin ne bu mor lahanası. Salatamız. Gelecekler şimdi bekliyoruz.
Evet.
Kokoreçlerimiz hazır.
Oh afiyet olsun hepinize.
Diyarbakır'da yiyoruz ama buradaki nasıl bilmiyorum.
Bu babanın biz birlikte yaptığımız. Benle baba sardı.
Evet, Ramazan sardı.
Birlikte sar.
Etlerimiz hazır. Seda gel bunları servis edelim.
Senin soğanla.
Kokoreçler nerede?
Kokoreçler ne bileyim.
Bab- Ramazan dedi baba kesecek getireyim mi?
Aynen kesmeye gerek yok ya. Onu tabakta keseriz ya.
Aa.
Getir getir. Onu.
Koydun mu? Hadi bakalım geçin bakalım.
Ne kadar bakalım.
İki tane çat çatal olmayan.
Ben.
Al. Hı hı.
Hı. Makul.